Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte türlü yapacağım. Evde olan malzemelerinizle kolay bir türlü tarifi vereceğim sizlere. Şimdi iki tane patlıcanım, iki tane kabağım, iki tane patatesim, kapya biberim var bir tane, yeşil biberim var, bir kaşık salçam var, yarım kilo kuşbaşı etim var, iki tane kuru soğanım var, iki tane domatesim var. Ben kuru soğanımı ve domatesimi doğradım. Bir su bardağından az zeytinyağım var, tuzum ve pul biberim var. Şimdi ben bunları güzelce tepsimin içine doğrayacağım. Öncelikle kuşbaşı etimi koyuyorum. Siz isterseniz kıymayla da yapabilirsiniz. Malzemelerinizi küp küp doğrayın. Evet arkadaşlar, ben malzemelerimi doğradım. Yağımı, tuzumu alıyorum. Tuzu siz isteğinize göre atabilirsiniz. Pul biberim. Bunları güzelce karıştıracağım. Evet arkadaşlar, ben türlümü karıştırdım. Şimdi önceden ısıtılmış 200-250 derece fırına 50 dakika pişireceğiz. Evet arkadaşlar, benim türlüm hazır. Umarım sizler de beğenir, sizler de yaparsınız. Kanalıma abone olur, kanalımı beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.